Siz nasıl isterseniz.
Kayıt alacağım da o yüzden. Şimdi bakalım, sen şimdi askeri sanayimizi bilen birisin.
Nasıl?
Şimdi ilk başta bir gözümüz gönlümüz açılsın. Fener açar mısın? E, kokpit ışıklarını açar mısın sana zahmet?
Emredersiniz komutanım. Hemen şu anda ışıklarımız açık.
Evet, çok güzel. Şimdi yavaştan açmaya başlayabilirsin. İlk başta neleri açıyor demiştik? Better e, ba- heh, sen anlat.
Öncelikle komutanım, battery bir, battery iki olmak üzere güç kaynaklarımızı açıyoruz ve ardından jeneratör bir, jeneratör ikiyi açıyoruz. Hemen ardından yakıt dağılımını sağlaması için fuel pump'ı aktif hale getiriyoruz ve hemen ardından A P U jeneratörünü aktifleştirip Standby Inst'i açıyoruz. Şöyle sırasıyla tekrardan alıyorum. Fuel pump'ımızı açtık. Artık yakıt dağılımımız başladı. A P U jeneratörümüzü açtık. Ardından Standby Inst'i aktif hale getirdik. Hemen ardından A P U kont'u aktif hale getirdik. Ve burada gördüğünüz motor kolumuzu çevirerek motorumuzu hazır hale getirdik.
Tamamdır. Şimdi
Ve hemen ardından ise uçuş modumuzu ayarlamak için Air S C'yi aktif hale getirdik. Ve gördüğünüz gibi motorlarımız zaten düzenli olarak dönüyor.
tamamdır.
Şu anda motorumuzu tamamen...
Evet, bakalım motorlara. Evet, pervaneler dönmeye başladı Denizciğim.
Evet. Hemen ardından şurada görmüş olduğunuz yakıt kollarımızı bir kademe indirerek motorlarımıza yakıt gönderiyoruz. Ve ardından yakıt kollarımızı en öne alıp gaz kollarımızı indiriyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi motorumuz daha da hızlı bir şekilde dönmeye başlayacak.
Evet, ses de geldi.
Evet, motorumuz şu anda devir daim yaparak kendini hazırlamakta. Şu anda motorumuz hazırlığını yaptıktan sonra engine count power'larımızı tekrar bir üst kademeye çekerek son gücü alıyoruz ve artık motorumuz uçuş için hazır.
Anladım. Şimdi ne yapıyoruz peki Deniz? Ee,
Şimdi size tamamıyla pilota bağlı. Artık pilotumuz kalkışını yapabilme durumunda. İstediği gibi kalkışını yapabilir.
anladım. Azıcık kalkar mısın? Gösterelim izleyici, izleyicilere.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Evet, e, şu anda bakıyorum Glacier, e, Glare Shield panelde sanırsam şeyler var. E, sana söyleyeyim, ben okuyamıyorum. Master Co-, e, Caution var. Master Caution. Onun dışında şöyle bakıyorum. E, kaş hizası panelde şu an Alt Q var. Ama bu kaş hizası panel diye geçmiyor. Bu kadar o zaman. Master e, Caution diye geçiyor. Onun dışında L Q var. E, Feet var.
Evet komutanım. İniş yapıyorum bu arada bilginize.
R A var. N R. Evet, yapabilirsin, yapabilirsin, yapabilirsin. Çok kalkmayalım çünkü e, komutanlar bizi görüp kızabilir. Onun haricinde e, Spare var. Engine bir, Engine iki var.
Kademe geri alıyorum.
Spare, e, Spare'lerimiz var. I F F'ler var. Onun dışında Show Post ve Comsenk'ler var.
Evet komutanım.
E, altta pedals'lar var. Pedals'ları da şöyle görebilirsiniz. Önümde kol var. Onun haricinde Ee, Denizciğim, başka anlatabileceğimiz bir şey arıyorum şu anda. Stabilitör var. Bu sanırsam şey değil mi stabilitör?
Işıklarımız var komutanım şurada.
Ee, havada rotorların aynı hızda ve aynı derece eksende dönerek havada asılı kalması. Hu, hu, hover mı oluyordu o?
Evet evet komutanım. Ee, helikopterimizin olası kritik bir durumda işte dağ yamacı olsun veyahut da herhangi bir taş kenarı olsun, piyadelerimizi ve ghost unsurlarımızı daha rahat bir şekilde alabilmek veyahut da helikopterimizi olası bir durumda stabil olarak havada tutabilmek için kullanıyoruz.
Aynen o tuşlar var. Evet. Anladım. Anladım. Onun haricinde arkada iki adet ee, otuz milimetre Vulcan minigunlarımız mevcut arkadaşlar. Buradan neyi açıkla biliyor musunuz? Arkadaşlara tam şey olsun. Ee, mesela
Burada checklistlerimiz var, onları göstereyim isterseniz.
hı?
Burada checklistlerimiz mevcut, onları göstereyim isterseniz.
Ha, olur olur olur. Evet evet. Bu da
Burada gördüğünüz gibi e, helikopterimizin e, menü içerisinde checklistleri mevcut. Burada biz e, yakıtlarımızın işte e, durumlarını, olası bir durumda helikopterimizin çalıştırma kılavuzlarını, gördüğünüz gibi jeneratör bir, jeneratör iki aktifleştirilmesi, battery bir, battery iki açılması gibi aktifleştirme şeyleri ve hemen ardından motor başlatma statülerimiz gözükmekte. Buradan genel olarak helikopterimizin temel bilgilerini, kılavuzu gibi denilebilir. Bir nevi kılavuz sayılır burası da.
anladım Denizciğim. Çok sağ ol bu arada bize öğrettiğin her şey için. Onun dışında gun arm'lar, ee, şu kırmızı büyük buton var. Onlar sanırsam gun arm diye geçmesi lazım.
Evet komutanım.
Ee, hangisi şey oluyordu tam olarak? Ee, yalnız bu U H altmış tipi olduğu için, yani Kobra olmadığı için bunlarda öyle Hydra füzesi falan filan mekanizması yok arkadaşlar.
Evet, evet, evet.
Bu yüzden bunları pas geçiyorum. Menü sistemimiz var.
Evet, bunlar kullanım dışı bize.
Fuel, e, Navy, M S N System. Onun dışında çok da bir şey yok. İşte N, Nav, Navy'den kastım da işte N A V diye geçer. Navigation System, yani, e, navigasyon sistemi. Fuel, e, fuel data, yani diğer adıyla işte benzin datası, yani benzin miktarını gösteriyor yanlış anlamıyorsam, e, benzin.
Evet, evet.
Evet.
Zaten komutanım şurada da gördüğünüz gibi, şuranın da hemen üstünde gördüğünüz gibi fuel barlarımız gözükmekte.
Checklist zaten checklist şey. Evet.
Her iki motorda da ne kadar yakıtımız olduğu ve toplamda ne kadar yakıtımızın olduğu zaten buradan temel olarak gözüküyor.
Evet, evet. Peki bunda yakıt boşaltım tuşları var mı?
Ee, komutanım ben harbiyeli olduğum için pek bana yakıt boşaltım sistemini pek fazla göstermediler.
Anladım. Anladım Denizciğim.
Ben genelde dolumuyla ilgileniyorum ve
Ama, e, bir, bir harbiyeliğe göre gerçekten dersine iyi çalışmışsın. Komutanlarına gerçekten, e, çok saygı ve şükranlarımı diliyorum. Gerçekten senin gibi bir, e, orduda, senin gibi böyle bilgili askerlerimizden, bilgili gençlerimizi görmekten gurur ve onur duyuyorum. Onun haricinde Mission System var.
Sağ olun komutanım.
Bu herhalde görevlendirme sistemi oluyor.
Evet komutanım. Şurada gördüğünüz gibi mission sistemimiz var.
Bakalım. Bastım.
Basmışsınız zaten.
Ee, weapons var.
Onu siz kontrol edebiliyorsunuz. Co-pilotumuzun kontrol edebildiği bir şey.
Ee, sanırsam bu F on altılarda mevcut olan A N ya da A P Q yüz seksen yedi tip.
Ee, A P Q yüz seksen yedi tipine çok benzer.
E,
Buradan da genel olarak işte görev dosyalarımızı ayarlıyoruz. Oradan da görev harekatlarımızı ayarlıyoruz.
anladım.
Tabii genel olarak onu co-pilotumuz ayarlıyor. Biz değil de biraz daha onlar bakıyor.
Anladım.
Bizim tarafımızda gördüğünüz gibi navigasyon sistemi, e, fuel datamız ve mission sistemimiz var. Mission sistemi bizde de kontrol edilebiliyor ama genel olarak co-pilot kontrol etmekte.
Çok teşekkür ederim. H U D sisteminiz var. H U D sistemi de sanırsam klasik.
Evet, H U D sistemimizde gördüğünüz gibi N U Ts'ımız, feet'imiz, onun dışarısında gittiğimiz lokasyonda açılarımız, kara açımız, hava açımız.
Aynen. Ee, evet. Onun dışında e, çok bir şey.
O şekilde.
Şu takları falan hiç bilmiyorum. Tak J E J J V M F. Diğer adıyla I V M F diye okunuyor sanırsam. Onun dışı taklar hiç bilmiyorum. Görmedim yani, ders olarak görmedim. I V H M S onu da görmedim. E C A S'ı zaten biliyorum. E C A S e, uyarıcı sistem olması lazım. E, Boeing, e, Boeing demişim. E, şu neydi uçağın adını unuttum ya. Ha, Airbus'larda bulunan, aynen Airbus tiplerinde bulunan M C D olması lazım.
Evet, Airbus tipleri.
N D, N D'yi duymadım. P F D'yi de duymadım. Onun haricinde şöyle bakıyorum. E, Route Select diye bir şey var. Onu hiç duymadım. Altitude Select var. Altitude herhalde bu Alt diye geçiyor. Altitude Select var.
Evet.
I A S var.
Komutanım.
Ve H D G System Select var.
Var.
Sanırsam bu da H D G e...
Şimdi komutanım gördüğünüz gibi zaten biz buradan, e, genel olarak sistemlerimizi kendimize göre ayarlayabiliyoruz.
Aa evet evet bir dakika şey e, sana bir dakika. E,
Radar sistemimiz olsun, H U D sistemimiz olsun tek tek buradan kontrol etmekteyiz.
şey Deniz. Sanırsam ben yanlışlıkla şeyi buldum. Bu havada asılı kalma Hover sistemini buldum.
Bulmuşsunuzdur komutanım.
H V R A P diye geçiyor. Sanırsam Hover A P yani asıl okunuşu.
Yani komutanım helikopter içerisinde zaten gördüğünüz gibi birçok farklı fonksiyonumuz var.
Havada asılı kalma falan filan.
Birçok farklı tuş atamamız var.
Anladım.
Ee,
İstersen bir kere de ben çalıştırabilir miyim? Eğer izin varsa.
tabii nasıl isterseniz yer değiştirebiliriz hemen.
Olur, hemen bir değiştirelim. Arkadaşlar da hem öğrenmiş olurlar. Şöyle inelim helikopterden.
Evet, komutanım buyurun.
Şu tarafa geçelim. Şöyle pilot kısmına.
Şu anda zaten, e, bakıyorum hemen. Up kontrol. Şu anda her şeyimiz zaten hazır. İsterseniz komple en baştan alalım. Siz tekrardan deneyin.
Olur olur olur. En baştan alalım. En baştan deneyelim.
Şimdi alın. Şimdi ilk başta battery'leri açıyorum.
Hı hı.
Doğru mudur?
Ee, komutanım, önünüzü görmeniz, yani bastığınız şeyleri görmeniz için ben şeyleri kapatmıyorum. Battery'leri kapatmıyorum. Battery açık olduğu sürece gördüğünüz gibi ışıklarımız sönmeyecek.
Hmm, anladım.
O şekilde daha rahat bir şekilde basabilirsiniz.
Bat battery ikiyi açıyorum şimdi.
Evet, battery iki açılacak. Tekrardan e,
Tamamdır. Yalnız battery ikiyi ben açamadım. Niye o? Bir dakika.
aşağıya bir şekilde.
Ha, aşağıya, tamam.
Şu anda açtınız.
Şu an açtım.
Evet. Hemen ardından jeneratör bir ve jeneratör ikimizi aktifleştiriyoruz.
Ee, Gen biri açtım ve Gen ikiyi açıyorum.
Evet. Hemen ardından yakıt dağılımını sağlamamız için fuel pump var.
Ee,
Fuel pump'ı kesinlikle aktifleştiriyoruz.
Fuel pump. Tamamdır. Bunu da bir saniye açalım. Hemen açalım. Hemen açalım. Bir saniye. Ee, fuel pump aşağı indirdim.
Tabii. Evet komutanım.
Ondan sonra neyi açıyorduk?
A P U generator'ımız aktif. Hemen onu açalım.
Tamamdır. A P U generator, e, generator'ımızı açtık.
Evet.
Dilim dönmüyor, kusura bakmayın.
Evet. Sıkıntı yok komutanım.
S D B'yi zaten açık diye biliyorum.
Hocam S T B Inst şu anda orta modda, aktifleştirmek için kaydırabilirsiniz hemen. Ha, arm moda getirdik şu anda daha doğrusu.
Tamamdır. Açalım. Açtık. Evet. Şimdi yavaştan ne yapalım?
Ee, hemen ardından A P U kontumuzu aktifleştireceğiz.
A P U kontumuzu aktifleştirelim hemen. A P U kontumuzu da aşağı indirdik.
Evet.
Ondan sonra yavaştan evet.
Ardından motor kolumuz zaten şu anda dönük. Ben tekrardan kapattım.
Evet, motor konumuz tamam.
Siz tekrardan çevirin motor kolumuzu.
Motor konumuzu hemen aşağı indirdik. Engine Power bir ile Engine Power e, Count iki.
Burada. Ee, yok, o şekilde değil komutanım.
Yok.
Öncelikle bizim motor kollarımız, e, onları açmadan önce burada bir motor anahtarımız var, kolumuz dediğimiz.
Bir dakika. Ha, motor anahtarı.
Bunu aktifleştirmeniz lazım.
Evet evet, güzel hatırlattın, güzel hatırlattın. Hemen e, aktifleştirdik.
Evet, motor anahtarını açtıktan sonra uçuş modunu da ayarlamak için hemen şurada gördüğümüz Air S C'yi açıyoruz.
Air nerede?
Hemen şurada Air S C.
Ha, tamamdır. Air S C A'yi de açtık.
Evet, şu anda Air S C'de arm modda.
Evet, şu anda tamamdır. Şimdi mi açıyorum Engine Power?
Şu anda tamamıyla şu anda şurada gördüğünüz Engine bir, Engine iki Start modlarımız var. Engine bir ve Engine iki Start'a bastıktan sonra fuel'lerimizi indiriyoruz önce bir kademe.
Yo dur, pardon, yanlış indirdim onu. Engine bir ile Engine iki neredeydi?
Evet. Ee, burada ikisi de ben bastım sizin için.
Ha, tamamdır. Tamam, ha şu tamam tamam tamam, buradaki tuşlar, beyaz tuşlar arkadaşlar, bakın.
Engine bir ve Engine ikiye bastık ve evet. Fuel, aynen. Bakın gördüğünüz gibi dönmeye başladı zaten motorumuz.
Evet. Evet, yavaştan helikopterimiz hareket etmeye başladı. Güzel. Şimdi ne yapıyoruz Denizciğim?
Şu anda komutanım artık yapacağımız tek şey motorlarımız hazır çalışmak için beklemekte. Şu an yapmamız gereken tek şey burada yakıt kollarımızı bir kademe aşağı indirerek yakıt aktarımını sağlamak.
Tamam, ben birini indirdim.
Tamam, ben de diğerini indirdim. Şu anda yakıt kollarımız aşağıda, motorlarımız gördüğünüz gibi dönmeye hazır şekilde bekliyor. Şimdi bu kollarımızı bir kademe olmak üzere hemen aşağı indiriyoruz.
Anladım. Ben ikiyi indirdim. Sen de biri indir. Ya da ben de onu indirdim.
Tabii siz indirmeniz daha iyi olur.
Tamamdır. Ben indirdim.
Hem eliniz alışır.
Tamamdır. Şimdi kalkışa geçiyoruz yavaştan.
Evet. Şu anda bekliyoruz komutanım artık. Kalkış yapmıyoruz. Şu anda beklemedeyiz. Komutanımızdan izin almadan kalkış yapmasak daha iyi olur.
Evet evet, o kendi kendine kalkıyor ama ben şu an bir şey yapmıyorum.
Sıkıntı yok. İsterseniz kontrolleri kilitleme kısmından bana e, orta tekerlekten verin.
Ee, kontrolleri kilitli değil mi?
Ben halledeyim. Evet, kontrolleri kilitle tıklayın. Tamamdır.
Evet.
Ben de şu anda bir sıkıntı yok.
Tamamdır. Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi şu anda motorlarımız çalıştı. Fakat motorlarımız şu anda tam gücüyle çalışmamakta.
Evet.
Motorlarımızı tam gücüyle çalıştırabilmek için şurada gördüğünüz kollarımızı daha da yukarıya aşağı doğru inmemiz gerekmekte.
Hmm, anladım. Onları da aşağı indirdik mi zaten helikopter.
Evet, artık tamamıyla kalkış moduna geçer. Şu anda tekrardan kollarımızı geriye alarak motorumuzu durdurabiliriz.
Anladım. Hemen geriye alalım. Ee, boşu boşuna helikopteri zorda sokmayalım. Seni de zardara sokmayalım. Komutanların kızar.
Hiç, hiç sıkıntı yok komutanım.
Ee, fuel sistemleri de çekiyorum. Şey yapmayalım.
Komutanımız da zaten burada galiba. Bir bakayım hemen. Evet, burada. Gördüğünüz gibi şurada.
Ee, nerede?
Sağ önümüzde duruyor hemen gördüğünüz gibi.
Ha, anladım, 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 anladım.
Kendisi Hava Kuvvetleri Komutanımız.
Ee, binbaşı Cazmer Bey. Yusuf Cazmer.
Evet.
Ee, arkadaşlar bu kadardı. Helikopter sistemleri bu kadar. Birinci bölüm bu kadar olsun. İkinci bölümde size Kobraları ve ee, Shine Hook diye mi geçiyordu bilmiyorum. Cargo Bob diye de geçebilir. Kargo helikopterlerini tanıtacağız.
Evet, Chinook diye geçmekte genel olarak.
Evet.
Siz görürsünüz.
Evet, e, Denizciğim, bu videoda bize yardım ettiğin için çok sağ ol. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim komutanım.
Bize güzel bir e, içerik sundun. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. E, görüşürüz diliyorum. Buradan da tüm e, hava ve kara hava olmak üzere iki ayrılan e, havacı kardeşlerimizin de, evet şu anda tek görev var ama olsun, ben ikisine de söyleyeyim.
Şu anda tek görevimiz kara havacılık.
Hepsine Allah yar ve yardımcısı olsun diliyorum. Bu bölümü de burada kapatıyorum. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay diliyorum.